Merhaba Stüdyo Yörem takipçileri. Seçim 2014 yayın programımızın ikinci turuyla karşınızdayız. Aday adaylığının son virajına geldiğimiz bu süreçte adaylarımızın kendileri ve projelerini tanıtmak adına bir kez daha mikrofonu kendilerine uzatıyoruz. Yanımızda Büyükorhan AK Parti Belediye Başkan aday adayı Ahmet Korkmaz var. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Mine Hanım. Teşekkür ederim.
Süreç nasıl ilerliyor ve ne bekliyorsunuz kendi adınıza?
Mine Hanım, ben bir kez daha size teşekkür edeyim. Bize ikinci bir fırsatı verdiniz bu süreçte. Bizim açımızdan süreç, yani seçim arefesi, adaylık, aday adaylığı arefesine nasıl ilerlemesi gerekiyorsa, şimdiye kadar nasıl ilerlediyse hemen hemen çok bir fark yok. Aynı şekilde ilerliyor. Biz tabii aday aday olarak öncelikle kendi üstümüze düşenleri müracaatımız öncesinde sonrasında yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. İşte taban çalışmalarımız, köy taramalarımız, esnaf ziyaretlerimiz, kanaat önderleri, bunun dışında siyasi görüşü ne olursa olsun insanımızın Büyükorhan ve yöreyle alakalı düşüncelerini, beklentilerini, bunlarla ilgili istişarelerimizi yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani bir aday adayı olarak biz çalışmalarımızı dolu dizgin sürdürüyoruz. Beklentimiz hayırlısı neyse o olsun.
Böyle hakkınızda hayırlısı.
Yani biz bu süreçten de umutluyuz yani.
Biz de zaten takipçisiyiz, devamlı takip ediyoruz.
Eyvallah.
Köyleri gezdiğinizi, esnaf ziyaretlerinizi.
Evet.
30 Mart seçimlerinin özelliği ve önemi nedir sizce?
30 Mart seçimleri bizim bugüne kadar, bu yaşa kadar geçirdiğimiz mahalli seçimlerden oldukça farklı olacak. Niye farklı olacak? Bugün Büyükşehir yasası 30 Mart'tan itibaren biliyorsunuz yürürlüğe girecek.
Yürürlüğe girecek.
Büyükşehir'den bütün şehire geçiliyor. Artık bir noktada köyler, yani köy kavramı, köy tanımı en azından kağıt üzerinde tarihe karışacak.
Evet, mahalle olacak hepsi.
Mahalle olacaklar. Büyük şehire ya da yeni tabirle bütün şehire uzaklıkları ne olursa olsun artık köylerde bütün şehrin bir mahallesi olacak. Tabii bu bilinçle hareket etmek lazım. Burada büyük ilçe ve belde belediyelerinin, köy tüzel kişiliğine kayıtlı menkullerin, gayrimenkullerin tabii tasarruf hakkı, idaresi, sevki, oralara gidecek hizmetlerin sevk idaresi, bütçeleri artık bütün şehirde olacak. Bu anlamda tabii Bizim şimdiye kadar gördüğümüz klasik seçimlerden, mahalli seçimlerden sonuçları ve sonrası itibariyle farklı olacak. Yani seçim olarak yine aynı olacak ama tabii 30 Mart'tan sonrası için büyük farklar olacak. İnsanımızın bunları bilmesi lazım.
Daha çok hizmet alacağız kısacası inşallah.
Yani tabii inşallah umudumuz, temennimiz o yönde.
Biraz da projelerinizden bahsedelim. Neler düşünüyorsunuz Büyükorhan'la ilgili?
Şimdi tabii biz bu taban çalışmalarımızı yaparken projelerimizin birçoğunu, tamamına yakınını halkımızla da paylaştık. Büyük oranda yapılabileceklerle alakalı. Bir önceki programımızda bahsettiğim mesela bir teşvik olayı var. Bunu çok önemsiyoruz. Bunun için sadece Büyükorhan değil, Dörtdağ ilçesinin de bir araya gelip kapsamlı bir sunumla bunu bir şekilde merkezi hükümete aktarmak. Tabii bunun dışında çok büyük maliyetler gerektirmeyen, büyük külfetler gerektirmeyen projelerimiz var bizim. Bunların birkaçından hemen bahsedeyim kısaca. Netice itibariyle henüz aday adayız. Adaylığımız belli olmadı. Bir kere şeffaf bir yönetim. Halkla birlikte bir yönetim. Şimdi biz insanlara bir hizmet götürürken, biz insanlara bir şeyler öğretirken bizim de insanlardan öğreneceklerimiz olduğuna inanıyoruz biz. Nedir? Bunlardan bir tanesi halk meclisleri. Biz şöyle düşünüyoruz. Ayda bir defa Büyükoran'ın bütün kanaat önderleri, bütün köy muhtarlarının, hatta halkımızın imkanı olan herkesin katılabileceği, bugün belediyemizin düğün salonu var. Nasip olur da tamamlanırsa yeni camimizin altında da büyük bir konferans salonumuz olacak. Kapalı spor salonumuz var. Gerekirse buralarda belediyenin sponsorluğunda, yani bugün nedir? Bir bardak, iki bardak çaydır. O gün insanlara ikram edeceğimiz bir kuru pastadır vesaire. Bunların çok bir maliyeti yok. İnsanları ayda bir defa olsun oraya toplamak, halk meclisi, bir halk kürsüsü oluşturmak. Sadece bizim baktığımız pencereden değil, sadece bizim masanın karşı tarafından baktığımız açıdan değil, bir de halkın açısından bu olaylara bakmak. Evet, bugün halkın içindeyiz ama yarın biz halka hizmet eder noktada olacağız Allah nasip kısmet ederse. O insanları bir araya getirmek. Bugün 43 tane muhtarlık var Büyükorhan'da. Bütün muhtarların bir araya geldiğini düşün. Birbirlerinin tecrübelerinden, fikirlerinden, hizmetlerinden ya da ne bileyim herhangi bir konuda, bunun belediyecilik hizmetin dışında da örneğin bir hayvancılıkla alakalı, bir tarımla alakalı bir nevi bir fikir alışverişinin yapıldığı, halkın belediyeyi yakından tanıdığı, belediyenin de halkıyla iç içe olduğu halk meclisleri düşünüyoruz. Biz orada bu benim de bu yaşa kadar edindiğim iyi bir Ne diyeyim, bir adettir. Benim yani kendi adıma da yaptığım sürekli bir uygulamadır. Burada halkın isteklerinin karşılanabilirliğinin bir kenara bırakılarak tamamının not alınması. Yani o gün tabii ki orada dile getirilen, tabii buralarda sadece sorunlar dile getirilmiyor.
Yani kısacası sorunları dinleyip ona göre çözüm üretmek.
Burada bir insan bir bildiğini sizinle paylaşıyor. Yani her insan her şeyi bilecek diye bir kaide kural yok. Biz burada insanımızın birbirinden, bizim insanımızdan, insanlarımızın bizden, yani karşılıklı Büyükorhan halkının birlik, bütünlük olduğu, bütünlük oluşturduğu bir halk meclisi düşünüyoruz. Bizim önemsediğimiz projelerden bir tanesi bu. Bunun dışında sosyal belediyecilik. Şimdi biz bu çalışmalarımız süresince Meslek Yüksek Okulu'nun bir turnuvası var. Büyükorhan Kapalı Spor Salonu'nda. Oraya gittik. Müdürümüzle görüştük. Değerli hocamızla işte Meslek Yüksek Okulu'nun Büyükoran'daki konumu, durumu, öğrencilerin durumları hakkında. Üniversite öğrencilerimizle de görüştük. Hocamızın orada kullandığı bir tabir vardı. Enteresan. Bakın dedi. Şimdi 4 yıllık fakülte gelir mi gelmez mi vesaire. Bugün dedi ilçelere 4 yıllık fakülte gelmez. Gelmiyordu dedi. Kurduğu cümle şu: siz dedi dua edin, öğrenci tercih ediyor. Bakın öğrenci tercih ediyor. Yani öğrenci tercih etmemiş olsa büyük oranda meslek yüksekokulu veya Harmancık'ta meslek yüksekokulu hemen kaldırılır.
Kaldırır.
Hemen kaldırılır. Bunun da tabii belli bir sayısı var. Yanılmıyorsam bugün 247, yani 250 civarında bizim üniversite öğrencimiz var büyük oranda. Onlarla da görüştüğümüzde büyük oranda hiçbir sosyal aktivitenin, sosyal etkinliğin olmadığından bahsettiler. Şimdi bu çocuklar 3000 nüfuslu bir kasabada ne kadar vakit geçirebilirler? Yani eğitim, öğretim hayatlarının dışında neler yapabilir?
Canları sıkılıyor.
Bu çok önemli. İşte bu çocukları burada tutmak da büyük oranın bir kazanımı olması lazım. Bunu buraya bir şekilde belediyemiz, kaymakamlığımız, Büyük Oran'ın kanaat önderleri, önde gelenleri, Bursa'daki büyüklerimiz bir gayret sarf etmişler ve Büyük Orhan Meslek Yüksekokulu kazandırmışlar. Çok büyük badirelerden sonra geldi bu Meslek Yüksekokulu Büyük Oran'a.
Evet, bayağı zorluk çektiler.
Evet, bunları sizler de biliyorsunuz. Şimdi buraya gelmiş bir şeyi burada tutmak lazım. Bu hizmeti, bu başarıyı burada tutmak lazım. Bunlar için de mesela çok basit şeyler. Bugün Dağder'de mesela biz yapıyoruz salı danışıkları. Yine bunun haftada değil, ayda bir defa bunu öğrencilere yönelik yaparız biz. Ne olur? Hem Türkiye'nin birçok yerinden gelmiş, Anadolu'nun birçok yerinden gelmiş öğrencimize, gencimize biz Büyük Oran'ın kültürünü aşılarız. Yörük Türkmen kültürünü aşılarız. Ne olur? Tiyatral gösteriler olur, folklor gösterileri olur, söyleşiler olur. Yani bu tarz yine öğrencilerimize ve Büyük Orhan gençliğine yönelik. Büyük Orhan merkezdeki gençliğe zaten çok az sayıda, kısıtlı sayıda bir gençliğimiz var bizim. Köylerde olsun, Büyük Orhan'da olsun. Bu gençleri de bir araya getirmek, ayda bir defa da olsun böyle bir onlara yönelik bir etkinlik. Bunları düşünüyoruz. Tabii bunun dışında bizim İşte tarımsal kalkınmayla alakalı, hayvancılıkla alakalı üzerinde hala çalıştığımız bir dünya projemiz var. Allah nasip kısmet ederse bu projeleri inşallah halkımıza da paylaşacağız önümüzdeki süreçte.
İnşallah aday gösterilirsiniz de bu projeler hayata geçer.
Evet.
Gerçekten de hoş ve güzel projeler. Sizce aday kim gösterilir ya da nasıl bir belediye başkanı olmalı? Aday gösterilen kişi büyük oranda.
Şimdi bakın, projeler kapsamında değinmek istediğim birkaç konu daha vardı benim. Bu soruyla birleştirerek devam edelim. Adayı kim gösterilir? Bugün büyük oranda bu göreve talip olan mevcut belediye başkanımızla beraber toplamda 6 kişiyiz. 6 tane insan. Her birimizin farklı bir bakış açısı var. Her birimizin büyük oranla ilgili, yöreyle ilgili hayalleri, planları, projeleri var. Mühim olan büyük oranın kazandığı, büyük oran ve köylerinin kazandığı, o yöre insanın kazandığı bir seçim olsun istiyorum ben. Burada aday ismi üzerinde durmuyorum. Adayının vasıflarını tabii ki AK Parti'deki değerli büyüklerimiz bu kriterleri önlerine koymuşlardır. Yani bizleri değerlendirirken bugün işte atıyorum önlerinde bir 50 maddelik kriter varsa bunların içinde en uygunu hangisi ise biz bunun için yani bu ne bileyim bu elemeye tabi olabilmek için, bu kriterleri yerine getirebilmek için bugüne kadar bundan sonra da elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Tabii diğer arkadaşlarımız da öyle. Aday kim gösterilir? İşte ben bu kriterler baz alınarak en sağlıklı seçimin yapılacağına inanıyorum. Karar vericiler tarafından. Büyük oran için, büyük oran yöresi için. Neden? Şimdi projeler kapsamında bahsettim ya, bu 30 Mart seçimleri farklı olacak diye. Şimdi buraya gelecek belediye başkanımızın mevcut büyük oran bütçesiyle, büyük oran belediye kaynaklarıyla bir şeyler yapması çok zor.
Maalesef.
Gerçekten çok zor.
Bütçeler çok
Bugün halen devam etmekte olan bir çalışmamız var. Bizim değerli belediye başkanımızın gayretleriyle, teşkilatlarımızın gayretleriyle bir bizim yağmur suyu giderleri, altyapı çalışması var büyük oranda. Tabii ki bu çalışmaların gönül arzu ediyordu ki 15 yıl önce yapılmış olması, 20 yıl önce yapılmış olması. Büyük orandaki bütçe bugün 2,5-3 trilyon, yani 2,5-3 milyon civarında bir rakam büyük oranın bütçesi. Bu rakamlarla aleme cihan olsanız orada yapabileceğiniz şeyler bellidir, kısıtlıdır.
kısıtlı.
Bugün personel gideri, akaryakıt gideri bu bütçenin içinde ancak karşılanabilir. Şimdi bu bütün şehir yasasının işte 30 Mart'ın farkından da bahsettik ya. Bütün şehir yasasıyla beraber hizmetin artık büyük şehirden alınacağı bir döneme giriyoruz. Bugün 3 milyonluk bir bütçeden biz bahsederken büyükşehirin bütçesini söylemiyorum. Bakın büyükşehir iştiraklerin bütçesinden bahsediyorum. Milyon dolarlık bütçeler.
Tabii.
Yani 489 milyon civarında yanılmıyorsam, yani o rakamlarda sadece BUSKİ'nin, Büyükşehir'in bir iştirakinin bütçesi. Bugün Gürsu Belediyesi'nin bütçesi 18 trilyon. 18 milyon.
Bu dönem, bu geçtiğimiz güz döneminde BUSKİ orada 23 milyonluk bir proje gerçekleştirdi. Bakın bu Gürsu'nun kendi bütçesini aşan bir rakam bu. BUSKİ 23 trilyonluk bir projeyi orada gerçekleştirdi. Tabii ki bu bütün şehir yasasıyla bugün sadece Osman Gazi'nin bütçesi 350 milyon, yanılmıyorsam 350 milyon civarında. Bakın milyon TL'lerden, 100 milyon TL'lerden bahsediyoruz. Tabii bu vesileyle mesela BUSKİ'nin geçtiğimiz dönemde 2014 bütçesini yaptılar. 2014 bütçesinde ilçelere ayırdığı paylardan bahsedeyim. Bugün Orhan Gazi için 3,5 milyon bir pay ayırırken Büyükorhan ve Harmancık için 100 bin lira bir pay ayrıldı. Bunlar çok önemli işte. Hani başkan kim olacak? Başkanın kim olduğunu bu bütçeyle, bu şartlarla aslında çok bir önemi yok. Başkanın becerisi burada çok önemli.
Evet.
Yani 3,5 milyon Orhan Gazi bütçe ayırıyorsunuz. 750 bin lira İnegöl'e bütçe ayırıyorsunuz. 100 bin lira Büyükorhan'a ve Harmancık'a bütçe ayırıyorsunuz. Bu sadece bu şimdi. Yani buna da şükür diyoruz. Niye? 10 tane iştirakte 150 bin lira bütçe alsanız kendi belediye bütçenize yakın bir kaynak elde ediyorsunuz.
Şimdi bir de başkanım hani nüfusun az olmasından da kaynaklanıyor bu biraz da.
Hizmet anlamında. Ya muhakkak ama şimdi nüfusumuz az ama ihtiyaçlar bazında bizim bakın sadece şu yağmur gideri ve altyapının bizim 15-20 yıl önce yapılması gerekiyordu.
Evet.
Bu ihtiyaçların öncelikleri, ihtiyaçların çokluğu da çok önemli. Buna da bakmak lazım.
Ya belki daha çok hizmet alsaydık belki göç de bu kadar fazla ilerlemezdi.
Yani hizmet, tabii kesinlikle hizmet eksiğimiz bizim çok çok fazla.
Yani
Yani hizmet nimet noktasında bakın gerçekten sadece Bursa'da değil, Türkiye'de en son sıralardayız. Hep en son bize gelir. Teknoloji en son bize gelir, hizmet en son bize gelir. Ne bileyim yenileşmeler, yenilikler en son bize gelir.
hala daha cep telefonunu çekmediği yerler var yani dağ bölgesinde.
Hangi? Ya evet kesinlikle siz bunu hangi... Bugün bakın büyük oranda 19 tane köyde hala altyapı yok.
Evet.
Altyapı yok.
Biliyorum yani gerçekten
2014 yılına gireceğiz. Foseptik çukurlarından bahsediyoruz. Yani atıkların, ev atıklarının yani giderlerin aktığı foseptik çukurlarından bahsediyoruz.
maalesef.
2014 yılında Türkiye'nin kalkınmış, gelişmiş 4. büyük ilinde, 81 vilayet içinde 4. büyük ilinde bizde hala altyapısı olmadık köyler var. Tabii içme suyu sorunu olan köyler var. Tarımsal sulama ayrı bir sorun. Hani bu ayrılan bütçeler de bu büyükşehir bütçesi için de böyle. İştiraklerin bütçeleri için de böyle. Tabii artık özel idare kalktı. Hani valiliğin özel idaresinin bize ayıracağı bir bütçe artık yok. Bunlar il meclisinden olacak. İşte onun için bu anlamda bizim belediye başkanlarımızın, il meclis üyelerimizin bu dönem gerçekten çünkü hizmete susamış, hizmet eksiği çok çok fazla olan bir ilçeyiz. Yani buraya gelecek arkadaşlarımızın buna Ahmet Korkmaz olmasının çok fazla da bir önemi, ehemmiyeti yok. Bizden bu işi daha iyi yapacak insanlar varsa biz onların yanında Önünde arkasında dikilmeye her zaman hazırız. Yeter ki bu işi biz daha iyisini yaparız. Biz bu hizmetleri hani bir çivi bulsam getir memleketime çakarım diyebilen insanlar varsa biz seviniriz, gurur duyarız. Gece gündüz de destekleriz. O anlamda bir sıkıntımız yok.
Şimdi 4 ilçede de aynı sorun var. 4 ilçede de gerçekten de projeleriyle öne çıkan adayların bir adım önde olması gerekiyor bence.
Evet.
Çünkü gerçekten de sizin de dediğiniz gibi artık büyük şehre bağlanacağız. Onun sınırları içinde olduğumuz için de hizmetlerin daha güzel geleceğine inanıyorum.
Evet.
Ama tabii ki bunu da başaracak belediye başkan adaylarımızın olması gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Ben son olarak Büyükorhan bu seçimden ya da siyasetten ne bekliyor?
Büyükorhan seçimden de siyasetten de beklediği şey belli. Hizmet, hizmet, hizmet. Büyükorhan bunu bekliyor. Bir de ben bu çalışmalarımda bakın şunu gördüm. Artık yöre insanımız bu klasik siyasetçiden, işte klasik seçim vaatlerinden bıkmış insanımız. Ben bunu gördüm. İnsanlar bu noktada hakikaten işte 4 yıl, 5 yılda bir gelip hal hatır soruyorlar. İşte anlatıyorlar vesaire. Herkes bir takım vaatlerde bulunuyor. Çekip gidiyorlar. Bir daha bir 5 sene sonra.
Meydanda bir şey yok.
Ya bunu vekiller için değil artık çok enteresandır. Bunu İl Genel Meclis üyeleri için kullanıyor insanlar. Vekiller için demiyorum bakın. Zaten daha öncesinden bir vekilimiz yok.
Maalesef.
Yani içimizden çıkıp bizim derdimizi anlatabilecek. Yani hani Nasrettin Hoca düşmüş ya merkepten, affedersiniz. İçinizde merkepten düşen varsa o kalsın, gerisi dağılsın demiş. Yani bizim halimizden anlayacak zaten bir vekilimiz yok. İl Genel Meclis üyeleri için de aynı. Bir seçimde geldiler, ondan sonra biz kimse görmüyoruz. Hani gelip giden böyle en azından halkımız artık kendi haliyle halledebilecek insanlar arıyor bakın Mine Hanım. Şimdi <laughs> nedir? Ben bu yaptığım köy çalışmalarında herkese bunu söyledim. Köyünüze gelen insanlar, ben dahil. Bakın hiç kimse cebindeki paradan ya da babasının mirasından size vaatte bulunmaz.
Evet.
Vaatler. Arkadaş, tutamayacağınız sözleri vermeyin. Gerçekleştiremeyeceğiniz uçuk kaçık projelerden bu insanlara bahsetmeyin. Benim Büyükorhan'da bir köyüm var. 30 yıldır gölet için oyalanıyor. İmkansız bir şey bu. Ama bu insanlara denilmiyor ki işte arkadaşım şu şu gerekçelerle bu iş olmuyor. İşte alternatifine bakalım, başka bir proje üretelim vesaire. Hani 25-30 yıldır oyalanan köyleri biliyorum ben. Oldu, olacak. Bir dahaki dönem işte 2014'ün bütçesine aldırdık. İşte bundan önce 2008'in programına yazdırdık vesaire vesaire vesaire. Bugüne geldik. Bir şey olacaksa olacaktır. Ben bunu cebimden vaat etmiyorum. Babamın mirasından da vaat etmeyeceğim. Devletin imkanlarından vaat ediyoruz. Yaparsınız planınızı, projenizi, ölçümlerinizi, değerlendirmelerinizi, işin uzmanlarını getirirsiniz.
Bu tarımda da böyledir, hayvancılıkta da böyledir, sulamada da böyledir. Her alanda bir işin uzmanını getirirsiniz. Artısı, eksisi, getirisi, götürüsü bunları hesaplatırız. Arkadaşlar bu buraya olmuyor, uymuyor. Ama bu insanlar kalkıp sizin üstünüze atlamazlar. Yalan söylemenin bir mantığı yok. O insanları oyalamanın bir mantığı yok. Yani artık Büyükorhan hizmet bekliyor. Büyükoran köyleri hizmet bekliyor. Klasik siyaseti bırakmamız lazım.
Bir de Büyükorhan'da benim dikkatimi çeken bir şey var. Çok da hoşuma gidiyor. Bir büyük bir gölet var.
Evet.
Bu göletin etrafındaki köyler maalesef bu sudan yararlanamıyorlar.
Evet.
Bu da işin en komik tarafı.
Evet.
Hani siz daha iyi bilirsiniz. Hani ben de geziyorum az çok ama inşallah başkanım hayırlısı olur.
Evet.
Hem sizin için hem Büyükorhan için.
İnşallah. Ya tabii şimdi dedim ya, insanlarımız artık böyle bu tür vaatlerden tamam oyunuzu verin, desteğinizi verin, projelerinizi de takip edin, isteklerinizi de takip edin. Ben gördüm o insanlar çok uçuk kaçık bir şeyler istemiyorlar. Hani sizin oralara getirip fabrika kuracağınızı, işte organize sanayi bölgesi yapacağınız vesaire.
Bilmiyorlar.
Böyle bir şeyler olmayacağını o insanlar da biliyor zaten. Ama artık sadece yüzlerine bakan, dertlerini dinleyen, onlara gerçeği söyleyebilen siyasetçiler bekliyor Büyükorhan. Artık klasik hani birbirini çekiştiren, birbirine ne bileyim olumlu ya da olumsuz her alanda sürekli eleştiren değil. Bugün ben bu çalışmalarım içerisinde köylerde de öyle. Ben AK Parti'nin belediye başkan adayı adayım. Ama görüşünü aldığım, görüşünü merak ettiğim insanlar AK Parti seçmeni değil. Oyunu diğer siyasi partilere veren insanlardı. Onların da gittim ben görüşlerini aldım. Onlar açısından da baktım. Tabii yani bu 11 yıllık süreçte önümüze koyduğu tablolar neticede yani muhalefet gözüyle bakıldığında çok da hoş olumlu tablolar değil. Ama çok da haksızlık yapmamak lazım. Bugün Büyükorhan'a ve Dağ yöresine özellikle ulaşım başta olmak üzere çok güzel yatırımlar yapıldı. Bunu Merkez Hükümet kanalıyla, Büyükşehir Belediye'miz vasıtasıyla çok güzel hizmetler de yapıldı. İnşallah bu hizmetler bir önceki programda da söylemiştim. Örneğin bu yol projesi nihayete erdiğinde bakın Büyükorhan ve Dağ yöresi artık hizmete çok daha kolay ulaşabilecek. Bakın bizim geliştirdiğimiz projelerin içerisinde bugün kırsal kalkınmadan tutun bir turizm var. Kırsal alanda turizm, yayla turizmi, bugün inanç turizmi, o işte Derecik Bazilikası, Bayındır Mağaraları vesaire. Bakın tabii bu turizmi yapabilmeniz için, insanları oraya çekebilmeniz için en başta yollarınızın düzgün olması lazım.
Yolların düzgün olur.
Bugün Görecek Yaylası'na yaz aylarında gruplar geliyordu. Örneğin bir motorcular grubu vardı. Ben sayılarını bilmiyorum ama 15 günde bir geçiyorlar. Kocaeli'ye de geliyordu bu insanlar. Karagöz Şenlik alanında da geliyorlar ama büyük oran çok sık geliyorlar. Bayağıdır bu geçtiğimiz yaz mesela o insanları ben yollarda göremedim.
Genelde herhalde Kocaeli'yi tercih ettiler.
Evet, yollarda göre işte bu tür grupları, işte kamunun veya özel sektörün yıllık pikniklerini, bizim Görecik Yaylası'nı değerlendirmemiz lazım. Görecik'e benzemedi çok güzel yaylalarımız var bizim. Yani sadece yılda bir defa belediyemizin yapmış olduğu yayla şenliklerinden, Yörük Türkmen şenliklerinden ziyade belki de 12 ay faydalanabileceğimiz projeler orada geliştirmek lazım. Bunun için uğraşıyoruz. Tabii bunun en önemli ayaklarından birisi de yol. Bu anlamda bugüne kadar yol anlamında çok güzel hizmetler verildi. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu hizmetler ileride orada devam edecek.
İnşallah başkanım, ben de dilerim ki AK Parti iktidardayken biz de bu nimetlerden Dört Dağ ilçesi olarak daha fazla faydalanalım.
Evet, evet kesinlikle.
Oldu. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir dahaki programda görüşmek üzere.